Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere PrimeXBT borsasını yapmış olduğu 30 dolarlık airdrop'tan bahsedeceğim. Arkadaşlar airdrop'umuz yatırımsız bir şekilde sadece KYC işlemini burada yaparak arkadaşlar 30 dolarınızı istediğiniz borsaya çekim yapabiliyorsunuz. Detaylardan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz etkinliklerden anında haberdar olmak için Telegram kanalımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde yapmanız gereken işlemlerden bahsedeyim arkadaşlar. İlk öncelikle PrimeXBT borsasına üye olmanız gerekmekte. Onu da vereceğim linkten üyelik işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ana sayfada kayıt butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tekrardan sayfamızı yenileyelim. Ücretsiz hesap aç butonuna basıyorsunuz. Buradan bizi hesap açma kısmına yönlendiriyor. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Altına da şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen biz de kayıt işlemlerini göstereyim sizlere. Mail adresimizi yazdıktan sonra şifremizi altına yazıyoruz. Ve şuradaki butona basıyoruz arkadaşlar. Ve kaydol butonuna basıyoruz. <clears throat> Böylelikle kayıt işlemini tamamlıyorsunuz. Mailinize bir pin gelecek. Bu pini de hep birlikte yazacağız. Şu anda sitede yoğunluk var arkadaşlar. Biraz geç açılabilir. Ondan dolayı siz de elinizi çabuk tutun. Bu airdrop'a katılın. Şimdi mailimize bir pin gönderdi. Bu pini nasıl alabilirsiniz? Yine yazdığınız maile giriyorsunuz arkadaşlar. En üstte zaten PrimeXBT borsasından gelen pini kopyalıyorsunuz. Gördüğünüz üzere 9743 şeklinde gelip buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. 9743 diyelim ve böylelikle hesabımızı açmış olduk. Ana sayfada bize bir doldurmamız gereken bir buton var. Buradan buna basıyoruz ve devam etmek butonuna basıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar buradan yatırımsız dediğim gibi yatırımsız bir şekilde çekilebilir. 30 dolarlık airdrop'unuzu kazanabiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek işlem KYC işlemini yapmak ve ikamet belgesini doğrulamak arkadaşlar. Yapacağınız tek işlem bu. Şu anda dediğimiz gibi bir sitede yoğunluk var. Siz de elinizi çabuk tutarak buradaki airdrop'tan yararlanabilirsiniz. Buraları kapatabilirsiniz. Burayı da kapatabilirsiniz. Ana sayfada bulunan gördüğünüz üzere almak için hesabınızı doğrulayın diyor. Ücretsiz 30 var. Buradan doğrulamak butonuna basıyorsunuz ve bizi KYC sayfasına yönlendiriyor arkadaşlar. Buradan kişisel bilgileri butonuna basıyoruz. Verilerin korunması konusunda bu butona basmayı unutmayın. Ve ileri butonuna basıyoruz Buradan telefon üzerinden devam ediyorsunuz zaten. Telefon üzerinden devam ettiğiniz zaman sizlerden selfie istiyor ilk öncelikle. Ondan sonra kimliğinizin arkalı önlü fotoğrafı ve ikamet belgesini doğruladıktan sonra buradan KYC işlemini tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. KYC işleminin şu anda dediğimiz gibi biraz yoğunluk var. Çekimle ilgili bütün detayları biz Telegram kanalımızda paylaşacağız arkadaşlar. Mutlaka Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Orada çekimle ilgili bütün detaylardan bahsedeceğiz. Şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.